Yılbaşı yaklaşırken kokina çiçeğine de ilgi arttı. Bolluk inancı ve kırmızı rengiyle kokinalar tezgahlarda yerini aldı.
Yılbaşı süslemelerinin önemli parçalarından biri olan kokina kırmızı meyveleri ve yeşil yapraklarıyla yeni yılın umut, bereket ve yenilenme duygusunu simgeliyor. Uzun süre solmadan dayanması nedeniyle yılbaşı boyunca evlerde ve iş yerlerinde asılı kalabiliyor. Halk arasında yılbaşı gecesi asılan kokinanın yıl sonuna kadar bozulmadan kalmasının şans getirdiğine inanılıyor.
Al kokinanı buyurun. Bu ne kadar? O yedi yüz elli.
Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte bereket ve mutluluk getirdiğine inanılan kokina çiçeğine ilgi arttı. Çiçekçiler Aralık ayında taleplerin katlandığını ve kokinaların yok sattığını belirtiyor.
Yani bir müşterim söyledi bana. Sizden kokina aldım, dileğim oldu. Her sene sizden kokina alacağım dedi bana. Geçen sene kendim de koydum. Kendim de bir ev aldım. Yılbaşı yaklaştığı için herkes yılbaşını bekliyor. Genellikle bu yılbaşı çiçeği olduğu için yılbaşında bayağı bir satışları bekliyoruz. Bir demediğimiz bizim şu an iki yüz T L. E, süsleme olursa bin lira, bir buçuk arası.
Geçen seneye göre şu an daha çok popüler durumda, trend durumda. Ama son bu hafta içinde biraz satışlar durdu. Büyük ihtimal herkes son güne saklıyor kendini. Yani şu an günde bir yüz elli iki yüz adet civarında bir satış oluyor. Şu anda iki yüz elli iki yüz civarında gidiyor.
Hiç almadım. O yüzden de alıp bu yıl denemeyi düşünüyorum. Yeni yılda inşallah uğur getirir. Güzel göründüğü için almak istiyorum, şu andaki duygularım o yönde. Denediğimde eğer bir şeyler değişiyorsa tabii ki gelenekselleştiririm. Her yıl yılbaşından öncesi almak isterim.
Kırmızı rengin zaten evime bereket getirdiğine de inanıyorum. O yüzden her yılbaşı alıyorum. Hepsi çok pahalı. O yüzden saksılı aldım ki uzun süre dayansın.